DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar dilerim. Ben araştırma uzmanı Zeynep Nilüfer Yiğit ve bugün bildiğiniz gibi on bir Aralık Pazartesi haftanın ilk işlem gününde sizlerle birlikteyiz. Bildiğiniz üzere gece saatlerinde Bitcoin'de kırk bin dolar seviyeleri test edildi ve bu, e, genel itibariyle yükseliş yönlü pozisyon alanları, alan bütün yatırımcıların pozisyonlarını sıfırladı ve kapattı diyebiliriz. Oldukça yüksek bir likidasyon söz konusu arkadaşlar. Şu anda Bitcoin yine de kırk bin doların üzerinde seyretse de altcoin'lere de bu sirayet etmiş durumda. Bunun yanı sıra bu hafta önemli bir hafta ekonomik takvim açısından A B D'den gelecek olan iki veriyi de takip ediyor olacağız. Yarın bildiğiniz gibi hem çekirdek enflasyon hem de manşet enflasyon tarafında verileri takip ediyor olacağız arkadaşlar. Bunun yanı sıra Cuma günü de yanlış hatırlamıyorum, özür dilerim, Çarşamba günü de A B D tarafında Federal Fon oranı yani F O M C toplantısı ve faiz kararı söz konusu. Bunların hepsini bu hafta takip ediyor olacağız. Volatil bir haftaya giriş sağladık ve bu haftaya girerken Bitcoin'de düzeltmeler ve düşüşler söz konusuydu. Acaba bu bir düzeltme mi yoksa düşüşler geliyor mu? Bu da bir alım fırsatı mı? Dilerseniz hepsine bakalım ama önce kripto para piyasasında son fiyatlamalara göz atalım. Ardından haber gelişmeleriyle devam ediyor olacağız. Öncelikle kripto para piyasasındaki son fiyatlamalara göz atalım isterseniz. Bir günlük zaman dilimi içerisinde Bitcoin'de toplamda neredeyse yüzde beşlik bir düşüş söz konusu. Şu an içerisinde ise kırk bir bin sekiz yüz yirmi dolar seviyelerinde fiyatlamasını sürdürüyor arkadaşlar. Bunun yanı sıra, e, Ethereum tarafında da düşüşler yaşanıyor. Ethereum tarafı da Bitcoin'den daha fazla bir düşüşü, e, kaydederek beş, beş yüz, beş nokta seksen üç, e, oranında bir düşüş gerçekleştirdi. Ama şu anda hali hazırda iki bin iki yüz on sekiz seviyelerini koruduğunu belirtebilirim. Bunun yanı sıra Ripple'da da geçtiğimiz hafta ciddi bir yükseliş vardı ki, e, kurumsal alım satım raporlarını da biraz sonra inceliyor olacağız. Kurumsallardan da geçen hafta çok ciddi bir giriş gerçekleşmiş. Yine kaç hafta üst üstedir. Yine kurumsallar kripto paralara yönelmeyi ve varlıkları içerisinde portföylerin, portföylerinde kriptoları bulundurmayı devam ediyorlar arkadaşlar. Solana tarafında da düşüşler devam ediyor genel itibariyle. Bunun yanı sıra genel duruma baktığınızda bir günlük zaman dilimi içerisinde kripto para piyasasında düşüşlerin hakim olduğunu söyleyebilirim. Bir haftalık zaman dilimi içerisinde bak, hatta bir saatliğe bakalım. Bir saatlik durumda da yine, e, ufak tefek yükselme çabaları da yaşansa da genel itibariyle kırmızılı bir piyasa bizlerle birlikte olduğunu söyleyelim. Bir de ekonomik takvime bakalım. Geçen hafta bildiğiniz gibi A B D tarafında veriler e, geldi. İstihdam verisi kripto para piyasasının çok büyük bir etki sağlamadı. Yani fiyat açısından herhangi bir değişiklik yaşanmadı diyebiliriz ki beklentilerin üzerinde gelmişti. Açıklanan veri yüz doksan dokuz olarak açıklanmıştı arkadaşlar. E, bu haftaya baktığımızda yarın dediğim gibi hem çekirdek enflasyon hem de manşet, yani yıllık ve aylık bazda enflasyonu alıyor olacağız. Enflasyonda beklenti üç nokta bir gelmesi yönünde, bir önceki veri ise Ekim ayının verisi ise üç nokta iki olarak açıklanmıştı arkadaşlar. Senenin son enflasyonlarından bir tanesini alıyor olacağız. Ocak'ta da Aralık ayının enflasyonunu takip ediyor olacağız arkadaşlar. Ee, bunun yanı sıra bu arada çok ciddi düşüş yaşandı A B D enflasyonunda. Hani bu uygulanan sıkı para politikası gerçekten sonuçlarını gösteriyor gibi ama uzun vadeli hala, orta uzun vadeli hala resesyon kaygıları da piyasada yer buluyor diyebiliriz. Bunun yanı sıra <clears throat> çarşamba gününe göz atalım isterseniz. Ee, çarşamba gününe baktığımızda A B D tarafında saat dört buçukta üretici fiyat endeksi üfe'yi alıyor olacağız. Ve saat dokuzda Federal Fon hedef oranını alıyor olacağız arkadaşlar. Burada da genel itibariyle piyasa beklentisi yüzde doksan sekiz nokta dört oranında, e, sabit kalması yönünde bir veri açıklanması bekleniyor arkadaşlar. beş nokta elli ile sabit kalması bekleniyor. E, zaten bu süreçte birkaç haftalık süreç içerisinde hem, e, F E D başkanları hem de, e, A B D Merkez Bankası Başkanı'nın yap-, yani Jerome Powell'ın yaptığı açıklamalarda da aslında verilere odaklanacağız ama bir faiz artırımı olur mu? Bununla alakalı bir, e, kesin bir cümle kullanmadılar. Hatta ve hatta biraz daha güvercin bir söylemde, e, oldular. Tutumlarını bu yönlü sergilediler arkadaşlar. Dediğim gibi F O M C'yi alacağız. Ardından da yirmi iki otuzda, e, basın toplantısına yer veriyor olacağız arkadaşlar. Perşembe günü hangi veriler var takip etmemiz gereken? İngiltere tarafında da faiz kararı var. Genel itibariyle dünya merkez bankalarının bu hafta faiz açıklama haftası diyebiliriz. Kabul haftamız diyebiliriz. Ee, Avrupa tarafında da yine faiz kararı var. Orada da sabit tutulması bekleniyor arkadaşlar. Yani üç ülkede de faiz tutulması, faiz kararının sabit tutulması, bu bir güneş tutulması, e, sabit tutulması bekleniyor arkadaşlar. Bunun yanı sıra yine işsizlik haklarına yararlanma başvuruları var. on dört Aralık Perşembe günü saat on altı kırk beşte ise Avrupa Merkez Bankası Başkanı'nın basın toplantısı var arkadaşlar. Son olarak Cuma günü de A B D tarafından on yedi kırk beşte hizmet satın alma P M I'yi, yani müdürler endeksini alıyor olacağız.
Şimdi bir diğer evet gelişmemize geçelim. Ee, şöyle kurumsalların büyük, dünya genelinde büyük e, iş yapan global şirketlerin yapmış olduğu kripto paralara var, ya kripto varlıklara yapmış olduğu e, girişleri gösteren, giriş çıkışı gösteren belge bizlerle birlikte. Şimdi bu hafta e, totalde kırk üç milyon dolarlık girişlerin devam ettiğini söyleyebilirim. Dijital varlık yatırım ürünleri son fiyat değerlemeleri yükselişlerle beraber de E, algılanan aşağı yönlü risklerle beraber de aslında kısa pozisyon dediğimiz short pozisyonlarla beraber girişler gerçekleşti. Ama e, totalde on birinci haftada kırk üç milyon dolarlık girişler yaşandı. Bölgesel bazlı bakıldığında da Avrupa tarafında e, girişlerin en fazla olduğunu söyleyebilirim. Amerika tarafı da Avrupa'yı takip eden bir ülke olarak yer aldı. Bunun yanı sıra da Hong Kong ve Brezilya'da da e, bir miktar çıkışlar gözlemlendi arkadaşlar. Şimdi likidasyona baktığımızda totalde likidasyon haritasında bir günlük zaman dilimi içerisinde Bitcoin'de yüz yedi nokta kırk altı milyon dolarlık bir likidasyon söz konusu. Ethereum'da onu takip ediyor ve yetmiş sekiz nokta yetmiş iki milyon dolarlık bir likidasyon yaşanmış durumda arkadaşlar. Solana da üçüncü sırada yer alıyor aslında ve diğerleri olarak da bu ayrılıyor diyebiliriz arkadaşlar. Bunu da sizlere söylemiş olayım. Yani bu kırk bin dört yüz dolar seviyelerinde gö-, ya, seviyelerinde görülen fiyat hareketi bir, e, spike hareketi aslında, e, birçok pozisyonu lik etmiş durumda. Şimdi bir de haber gelişmelerimize göz atalım isterseniz. Şöyle ki şimdi Tether tarafında bir haber gelişmemiz var. Tether bildiğiniz gibi en büyük stabil coin üreticilerinden, ihracatçılarından bir tanesi ve dünyada gerçekten en çok Tether kullanılıyor. Çünkü dolar endeksli bir para birimi. E, hal böyle olunca da aslında, e, farklı kullanımlar da yaşanılabiliyor piyasa içerisinde. Sa-, ya bunun merkeziyetsiz olmasının getirmiş olduğu bazı kötü insanların eşliğinde dezavantajlar da söz konusu. Tether de şöyle bir, e, karar aldı. Yeni yaptırımlarıyla beraber yüz altmış bir adet cüzdan adresine, e, bloke koydu. Kötüye kullanıma dair, e, birkaç, e, ihbarları ya istihbaratları olduğu için arkadaşlar. Aslında bu genel olarak merkeziyetsiz yapının, yani bu varoluşun, e, olaylarına karşı bir durum ama işte S E C ile arasında çok büyük bir işte diyalog olmasın diye işte bakın biz işimizi güzel yapıyoruz tarzında bir sinyal gibi de düşünebilirsiniz bunu. Bence gayet normal ama dediğim gibi kriptoların var olma sebebine aykırı bir olay örgüsü olduğunu belirtebilirim.
Bir diğer haber gelişmemiz biliyorsunuz ki Tron'un yöneticisi, kurucusu Justin Sun, H T X borsasının hackinden sonra iki yüz elli milyon dolarlık çıkışla karşı karşıya kaldı. Yani bu hackler yaşandıktan sonra aslında bu genel itibariyle işte, e, F T X'in yaşadığı, Terra Luna'nın yaşadığı gibi gibi olayların, iflasların sonrasında, e, yatırımcıların kripto para piyasasına olan güvenleri çok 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 azaldı. Genel itibariyle işte short long dediğimiz pozisyonlar var. Uzun vadeli, orta vadeli yatırımların çok büyük bir, e, oranda olmadığını da görüyoruz arkadaşlar. Ve Justin Sun'ın bu, e, ya, ya borsaya yapılan, e, hack olayından sonra da çok büyük bir miktarda para çıkışı yatırımcılar tarafından gerçekleştirildi. Bu haberi de sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bir de dilerseniz son fiyatlamalara ve analizlere göz atalım. Söylemiş olduğum gibi Bitcoin'de bugün sabah saatlerinde, gece saatlerinde hatta, e, kırk bin dört yüz dolar seviyeleri test edildi ve buraya bir spike atıldı diyebiliriz. Burada önemli bir destek noktamız olmuş oldu artık burada. E, kırk bin dört yüz bizim için önemli bir destek noktası haline geldi. Şu anda kırk bir bin altı yüz on dört dolar seviyelerinde fiyatlanan Bitcoin'in buraya yakın seyretmesi bizi aslında kırk bin doların aşağısına çekebilir. Özellikle bu hafta volatil bir hafta olduğunu da söylemiştim. Tam tersi bir yönde ise öncelikle kırk üç bin dolar seviyelerine yükselmesi gerekiyor Bitcoin'in. Ardından tekrardan, e, kırk dört bin ve kırk beş bin dolar seviyelerini biz konuşuyor olalım. E, ama bu F, ya F, E T F olayları, özür dilerim konuşamadım. Bu E T F olayları da tam bir ay sonra neredeyse açıklanacak. Tabii hani ertelenme yaşanmazsa. E, bu da Bitcoin'in fiyatını ya şu anda şu seviyeden alınır mı? Hani şöyle, o sizin durumunuza bağlı. Siz biraz daha maliyeti düzeltmek istiyorsanız, maliyeti düşürmek istiyorsanız belki alınabilir. Ama yani yönün nereye gideceğini gerçekten kimse kestiremiyor. Evet, E T F onaylanırsa net bir şekilde Bitcoin'in fiyatına çok büyük bir hareketlilik yaşatacaktır bu olay. Ve sonrasında gelecek olan halving beklentileri vesaire gibi durumlar da söz konusu. Ama bunun yanı sıra da, e, son zamanlarda teknik analizinde çok fazla çalışmadığını görüyoruz aslında. Biz son bir, bir buçuk senedir bunun üzerinde hani sürekli konuşmaları yapıyoruz sizlere. Teknik analiz çok net çalışmadığı zamanda da aslında fiyat hareketinin ne yönde olacağını söylemek de aslında bir miktar saçmalık barındırıyor. Çünkü çok volatil bir piyasa var. Her şeyden bir, e, kendine bir olay çıkartabilen bir piyasa olduğunu belirtebilirim. E, ve bu noktada da aslında dediğim gibi önemli destek direnç noktalarını takip edebilirsiniz. E, ve şu anda dediğim gibi kırk bin dört yüz dolar seviyeleri bizim için önemli bir destek noktası haline geldi şu an içerisinde. Bunun aşağısına sarkması bizim için riskler barındıracaktır. Ama yine de işleme girmek için de güzel bir fırsat barındırabilir. Her, e, yani riskle her e, kötü senaryoda fırsatların devam ettiğini söyleyebilirim. Bir de Ethereum tarafına geçelim ve evet grafiğimizi güncelleyelim. Ethereum tarafında da Bitcoin gibi aslında bir spike gerçekleşti. Ee, normalde iki bin üç yüz elli beş dolar seviyelerinde seyreden Ethereum iki bin yüz altmış bir dolar bandına kadar gevşedi ve şu anda bir alt band e, seviyesinde seyrediyor. O alan içerisinde seyrettiğini söyleyebilirim. Ama yine de e, yukarı yönlü hareket gerçekleştirebilecek gibi duruyor. E, bu harekete, bu hamleyi gerçekleştirse iki bin iki yüz, e, iki bin iki yüz yirmi yedi dolar bandının üzerine çıkması gerekir. Bu bizim için yukarı yönlü hareketlerin ve senaryonun devam etmesi anlamına gelebilir. Ama tam tersi bir durumda ise iki bin yüz kırk bandının aşağı yönlü, e, hareketine bakacak olursak da iki binlere doğru bir yolculuk yaşayabiliriz Ethereum tarafında. Bir de BitTorrent'e bakalım. BitTorrent dediğim gibi geçtiğimiz hafta çok çok güzel bir fiyatlama gerçekleştirmişti. Hatta şuradan şeye de bakalım. Tarih değil, fiyat. Ve çok uzun bir süredir zayıf seyreden BitTorrent altı Aralık, yani bir haftalık zaman dilimi içerisinde neredeyse yüzde iki yüzün üzerinde bir artış gerçekleştirdi. Ve burada gördüğünüz gibi sıfırları okumayacağım. E, ona yüz altmış altı bandına kadar yükseldi, noktasına kadar yükseldi. Ancak düşüşler, işte Bitcoin'in, Ethereum'un düşüşleri de onu da etkiledi diyebiliriz. Ama e, saat ya dört saatlik bazda, dört saatlik mum içerisinde bir miktar hareketlenmeye çalışma, e, çalıştığını söyleyebilirim sizlere. Şimdi buraya yakın seyrediyor. İşte tekrardan yüz kırk dokuz bandını aşması yüz altmış altı ve üzeri fiyatlamalar demektir. Ama tam tersi bir durumda burada biraz daha oyalanıp bir alt band olan yüz yirmi ikinin aşağısına geçmesi de burada gördüğünüz gibi dokuz yüz on iki seviyelerini bizlere getirecektir arkadaşlar. Bir de Solana'ya bakalım. Solana da F T X sonrasında sert düşüş yapan kripto para birimlerinden bir tanesiydi. Ama uzun bir süredir alım, gelen alımlarla birlikte de yük-, güzel bir yükselen trend oluşturdu. on iki Ekim tarihinden itibaren güzel bir ivmelenme yaşadı arkadaşlar Solana tarafı da. Bu Bitcoin'deki yani yapılan, gerçekleşen düşüşle birlikte de onda da hemen söyleyelim. E, altmış dört nokta on sekiz seviyeleri gözlemlendi. Şu an içerisinde tekrardan o yükselen trendin hemen sınırında fiyatlanıyor ve bu noktada da altmış sekiz ellinin aşağısına gevşemesi bizim için risk barındıracaktır. El, yani risk barındıracaktır ve öncelikle altmış dört yirmi beş bandı ve sonrasında elli dokuzlara kadar bir gevşeme yaşanabilir Solana tarafında. Tam tersi bir noktada yükselen trendin üzerinde kalmasıyla birlikte yetmiş beş dolar seviyelerini konuşuyor olacağız.
Bir de Chainlink tarafına bakalım. İsterseniz Chainlink'te de aslında piyasada gördüğümüz aynı hareketin birebir aynısı olduğunu belirtebilirim. E, düşük olarak on üç nokta yetmiş sekiz seviyelerine kadar gevşedi. Bu bizim için artık önemli bir destek noktası haline denk, e, haline geldi. on üç nokta yetmiş ikinin aşağısına sarkması kademeli olarak on üç nokta elli bandı ve sonrasında ise, e, on iki seksen yani on üçlerin aşağısına geçmesi de anlamına gelmektedir. E, tam tersi bir durumda ama sanki biraz daha yönünü negatif çeviriyor gibi gözüküyor. Senaryo bu şekilde gibi ben okudum en azından. Tam tersi bir durumda ise, e, öncelikle on beş doların üzerine çıkması, sonrasında on beş seksen yedi ve on yedilere kadar bir yolculuk yaşaması bizim için idealdir diyelim. Son olarak bir de Cardano'ya bakalım isterseniz. Cardano da son zamanlarda gerçekten ciddi bir yükseliş ve ivme gerçekleştirdi. Hatta bir Aralık'tan itibaren şuradan ona da bakalım. Evet, yüzde seksen oranında neredeyse bir yükseliş yaşandı Cardano tarafında. Son fiyat hareketlerine de gelecek olursak şu anda sıfır nokta elli dört bandı üzerinde bir fiyatlama gerçekleştiriyor. Destek noktamız sıfır nokta elli bir, elli birin aşağısına sarkmasıyla beraber sıfır nokta kırk altılar gözlemlenecektir ve sonrasında sıfır nokta kırk birler gözlemlenebilir ama bu seviyeler gerçekten bir miktar, bir süredir gözlemlenmiyor. Ee, ancak tam tersi bir durumda ise sıfır nokta elli yedilerin üzerine çıkması sıfır elli dokuz ve sıfır altmış dokuzlara kadar bir yolculuk yapabilmesi için bir senaryo, bir umut ışığı olacaktır arkadaşlar. Şimdi bugünlük bizden bu kadardı. Dediğim gibi bu hafta, e, işlemlerimize biraz daha dikkat etmemiz gereken bir hafta olduğunu söyleyebilirim. Çarşamba günü F O M C'den önce tekrardan sizlerle yayında birlikte oluyor olacağız. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.